Korkutmadan ama, tamam mı?
Hmm.
Bak sıcaktan. Aa, kaçırdın kediyi. Kediyi kaçırdın ya. Nereye gitti kedicik?
Ama ama diyor yapamam.
Kedicik. Hadi gel, bir şey olmaz, gel ben buradayım, koş. Gel bakalım, bak nerede kedi bak. Hiç korkutmayalım, tamam mı? Pisi pisi. Pisi pisi. Aa, bu kedi çok korkuyor Can Ateş. Hadi bakalım, belki ileride başka kedi buluruz, otur.
Ama
Evet, başka bir kedi buluruz, tamam mı?
Tamam.
Pisi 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 pisi. Aa, bunlar da kaçıyor. Gel. Gel. Pis, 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 pis.
Mama var biraz değil mi?
Evet annem, çağır bakalım kedicikler gelsin.
Mama var mı bizde kedi?
Mam, kedi maması mı?
Hı hı.
Ha, bizde kedi maması yok.
Hayır, mama.
Belki teyzende vardır. Teyzende varsa veririz, olur mu? Pisicikler. Pisi pisiler.
Ben kaçıyor ama.
Gel bak, pisileri takip ediyorum, gel. Pisi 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 pisi. Baksana Can Ateş. Aa, anam. Gördün mü? Benden kaçacağım diye buradaki fayanslara düşürüyorlardı. Neden kaçıyorsunuz acaba siz bizden pisicikler? Sor bakalım anneciğim, niye kaçıyorlarmış bizden?
Ben, ben size mama alsam.
Biz size mama vereceğiz. Neden kaçıyorsunuz ki bizden?
Mama var mı?
Mama almaya gidiyoruz size, tamam mı? Bekleyin bizi.
Ne? Hani sen?
Kim bu, kim? Ne adı? Tavşanın adı ne Can Ateş?
Yokum.
Lokum. Lokum.
Örümcek var orada.
Örümcek mi var?
Evet bak.
Aman bir şey olmaz anneciğim. Gider o.
Oturma, oturma zarar verirse.
Lokuma mı zarar verir?
Evet.
Ay lokum gel, orada örümcek varmış. Koş gel. Ama baksana o. <laughs> Nasıl yiyor Can Ateş, bakar mısın? Bak. Allah'ım tüy yuma.
<laughs> Seviyorum ama.
Çok tatlı değil mi?
Yutamazsın oradan annem.
Çok tatlı bak. Dur bakalım. Neredeymiş lokum? Neredeymiş? Teyzesi çağır bakalım lokumu. Al. Teyzen alsın lokumudur. Teyzen alsın, göremiyoruz ağacın arkasından lokumu.
Lokum. Lokum gel aşkım.
Bak bir bak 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 lokum. Ay ay gidiyor. Koş koş arkasından koş. Arkasından koş. Çabuk. Hadi girdi. Lokum çıkar şimdi, çıkar.
Anne.
Kapısı açık ya. Bak geliyor. Biraz ot yedi, biraz su içecek galiba Can Ateş.
O kakasını yapmışım.
Aa, aa terliklerine geldi. Bak bak nasıl geziyor. Top mu oynayacak yoksa?
Şunlardan verebilirsin.
Bak teyzen göstersin sana.
Şunlardan, şunlardan verebilirsin.
Bak bunlardan yiyormuş. Ver bakalım yiyecek mi?
Seni gidi lokum seni. Sen Can Ateş'ten kaçıyor musun lokum?
Bakın, bak yemek zamanı. Yemek geldi.
<laughs> Lokum yemek zamanı. Yemek geldi.
Bak sana yemek mi?
Ay ay.
Yiyor.
Aa bak gördün mü, yiyor. Can Ateş çok güzel değil mi anneciğim? Bakar mısın?
Ben seni topa atacağım.
Topumu atacaksın. Bay bay yap önce.
Öyle. Bye bye.
Ne diyorduk videonun sonunda?
Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Uzuyoruz.
Evet, üzülüyor benim oğlum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.
Hey. Çocuk.